dokuzuncu Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz on dört. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa iki bin yüz kırk iki. Aşağıdaki listede bulunan hayvanların omurgalı olup olmadığını ve en önemli iki sınıflandırma kriterini tablodaki ilgili yerlere verilen örneğe göre yazınız. Cevap. Üçüncü omurgalı ve omurgasız hayvanların sınıflandırılmasında öğrencilerde gözlenen aşağıdaki kavram yanılgılarını birer örnekle düzeltiniz, gerekçesini yazınız. Cevap. dokuzuncu Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz on dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.